Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Shiba ve Dogecoin incelemek üzere ekranlarınız karşısındayım. Shiba'da kısa vadede bakıldığında düşüş trendinin içerisinde olduğunu rahatlıkla gözlemleyebilmekteyiz. Kısa vadede düşüş trendimizin ana destek noktası olan, yani şu nokta arkadaşlar, trend çizgimizin karşılığı olan destek noktamız bugün şartlarında bin yedi yüz otuz altı seviyelerde bulunan destek noktası olacaktır. bin yedi yüz otuz altı seviyelere gelmesi halinde ve bu noktayı destek olarak kullanıp dönüşümüzü yapmamız durumunda iki bin seksen seviyelerde bulunan direnç noktamız bizi ilk etapta karşılayacak olan direnç noktamız olacaktır. iki bin seksen seviyelerin kırılıp destek olarak kullanılması halinde iki bin yüz seksen, daha sonrasında iki bin üç yüz kırk yedi seviyelerde bulunan direnç noktasını test etmemiz mümkün olabilir. iki bin üç yüz elli seviyelerde bulunan direnç noktası kırıldığı takdirde ise iki bin beş yüz elli ve bizim hedef olarak karşımıza çıkabilecek olan nokta iki bin dokuz seviyelerde bulunan direnç noktası olacaktır. Fakat piyasa genel olarak düşüş eğiliminde olduğu için bin yedi yüz otuz altı ve mümkünatı varsa bin beş yüz seviyelere kadar önlemin alınması hepimiz için sağlıklı kazançlar sağlamamıza sebep olacaktır arkadaşlar. Tedbiri elden bırakmadan yükselişler beklerse daha düzgün kazançlar sağlayabiliriz dedim ve Shiba'yı bu şekliyle kaydettim. Doge'a göz atacak olursak, Dogecoin'de manipülasyona çok açık olan bir coin olduğu için şöyle diyelim, sıfır nokta bin üç yüz otuzun üstüne atmadığı sürece arkadaşlar aşağı yönde bakıldığında bin iki yüz elli seviyelerde bulunan destek noktamız ara bir destek noktasıdır. Buradan tepki alımını gerçekleştirdi ve dönüşü yapmış gibi bir izlenim oluştursa da bana göre bin yüz seksen ve mümkünatı varsa sıfır nokta on bir seviyeler, yani sıfır nokta bin yüz seviyelere kadar önlemi alınırsa çok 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 daha sağlıklı olacaktır. Dip seviye olarak gördüğüm ise sıfır nokta sıfır dokuz yüz otuz dört seviyelerde bulunan destek noktası vardır. yüzde yüz bu noktalara kadar gelir diye düşünmüyorum tabii ki de ama piyasa biliyorsunuz şu an için düşüş eğiliminde olduğundan dolayı ve Dogecoin'de manipülasyona çok açık bir coin olduğu için yani sıfır nokta otuz sıfır nokta sıfır dokuz yüz otuz dörtlere kadar önlem alınırsa sağlıklı olur gibi bir izlenim var. Ne demek istiyorum? sıfır nokta bin üç yüz otuzların üstüne atmadığımız sürece, buradaki direnç noktamızın kırılıp destek olarak kullanılmadığı sürece bin dört yüz, bin beş yüz ve bin altı yüz altmış seviyelerde bulunan dirençlerimiz tabii ki de bizler için hayal olacaktır. Hedef olarak sıfır nokta iki bin yüz seviyelerde bir noktamız olsa da aşağıların önlemini almadan uçurup kaçıracağımız bir atmosfer gözükmüyor arkadaşlar. Altların önlemini alalım. Daha sonrasında yükselişlerimizi biraz daha gönül rahatlığıyla beklersek daha sağlıklı olacaktır. Yani demek istediğim bin üç yüz otuzların üstüne atmadığımız sürece ve bu noktayı destek olarak kullanmaya başlamadığımız sürece İlk etapta bin iki yüz elli, daha sonrasında bin yüz seksen ve mümkünatı varsa bin yüzlere kadar rahatlıkla önlem alınması gerektiği düşüncesi içerisindeyim ve dokuz yüz otuz dörtlere kadar da teminat ayrılması çok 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 daha huzur verici, uyumanıza sebep olacaktır. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Herkese kazançlı günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.